Karlıktepe'deki komşu buluşmanıza da katılmıştım. Sorunumu dile getirdim. Belediyeye de defalarca gittim. Ama benim problemim bir türlü çözülemiyor ya da takip edilmiyor. Bugün de gittim. Kreşle alakalı bir problemim var. Dilek Hanım'la da görüştüm. Özel kalemle de görüştüm. Başkanla görüşmek istiyorum ama bir türlü beni başkanla görüştürmedi kimse. İlgilenilmiyor. Özel kalem bana benim yapabileceğim bir şey yok. Her gelenin sorunu çözülseydi burada yapabileceğimiz hiçbir şey kalmaz diye bir cümle kurdum. Benim özel okula verebilecek param yok. Ben evimi satışa çıkardım borcumu ödeyebilmek için. Eşim tek başına çalışıyor ve ben gece 5'lere 6'lara kadar ek iş evde yapıyorum ki eşime destek olabileyim diye. Yoksa ben gelip iki defa bu kadar insanın içinde kendimi bu konuma düşürebilecek bir insan değilim. İlk defa ben belediyeden bir şey istiyorum, birinden bir şey istiyorum. Lütfen başkanım, benim sorunuma bir çözüm üretilsin. Artık panik atak hastası oldum. İki tane küçük çocuğum var. Biri evet kreşte ama diğerini ben kreşe vermediğim sürece çalışamıyorum. Artık sağlığımdan olmaya başladım. Lütfen sadece not alıp, isim alıp bir köşeye bırakılmasın. Bana gerçekten yardımcı olunabilecek mi? Ben bunu soruyorum ve bunun cevabını şimdi almak istiyorum.